Altı Nokta Körler Vakfı. Görme engelli genç bir kız elindeki küp modelini inceliyor.
Bir nesneyi görenler e, gördükleri zaman bir harita oluşturabiliyorlar. Nesne hakkında bir fikir sahibi olabiliyor ama ben görmediğim için bunu dokunarak yapıyorum.
Küp modeli katlanarak iki boyutlu hale geliyor.
İlk bir şeyi öğrenirken eğer dokunamıyorsam dinliyorum ama dokunduğum zaman daha iyi zihnimde canlanıyor. İlk dokunduğumda çok şaşırdım. Kağıt üzerinde bu şekilde çizildiğini bilmiyordum.
Genç kız küp modeli ve kabartma çizimindeki ayrıntılara her iki işaret parmağıyla da dokunuyor.
Hmm, matematik derslerini
Küçük bir kız sıkılgan.
hiç sevmiyorum.
Matematikle aram yani iyi ama çok iyi değil.
Maalesef bu konular görselli olduğu için.
Zor geliyor.
Kaynaştırma ne demek? Kaynaşmak işte. <laughs>
Benim kaynaştırma okulunda bunlardan yok.
Küçük bir erkek çocuk küp modelini gösterdi.
Okulda sadece anlatıyorlar.
Hocalar hep tahtaya bu şekillerin iki boyutlusunu çiziyorlar. Hep onlar üzerinden gösteriyorlar.
Buna bakalım. Merdiven gibi böyle çıkıyorum.
Küçük bir kız çocuğu üçgen prizmanın yüzlerine dokunuyor.
Kayacak gibi böyle koyuyorum. Buna yanları var. Demek ki bu bir üçgen. Bu da bir üçgen prizmaymış.
Mesela ilk açılımını öğrendiğimde şaşırdım.
Bir çift el üçgen prizmanın kabartma açınımını inceliyor.
Çünkü bambaşka bir şey çıkıyor şekilden.
Eğer projem olmasaydı dik açıyı, dar açıyı, geniş açıyı öğrenemezdim.
Eskiden mesela cetvel kullanmayı falan bilmiyordum ama bu proje sayesinde öğrendim.
Bir çift el braille kalemini kenarı tırtıklı cetvel boyunca ilerleterek kağıda çizgi çekti.
Işını öğrendim, doğruyu öğrendim, bir de doğru parçasını da öğrendim.
Bu proje bence dokunmanın önemini aslında vurguluyor.
Yazılım mühendisliği okumak istiyorum. Bu işi zaten severek de yapıyorum. Web sitesi falan tasarlıyorum.
İki de spor dallarına gideceğim. Yüzme ve karate.
Ve ben artık gerçekten insanların engellilere sadece bir eksiklik değil, bir farklılık olarak bakmasını istiyorum.
Bütün geometrik şekiller nasıl farklıysa insanlar da o şekilde farklıdır ve buna saygı duymalıyız.
Bir dakika, ne?
Neye giydiniz?
Beyaz zeminde sarı renkli dünya çizimli Altı Nokta Körler Vakfı yazılı logo, parlayan ışık yanında bir Yunus resmi bulunan Parıltı Derneği logosu ve ortasında güvercin çizimi bulunan güneş desenli Engelsiz Erişim Derneği logoları belirdi. Logoların altında Sabancı Vakfı hibe programıyla desteklenmiştir yazdı.